Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox'ta birlikteyiz. Kuzenimle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimi açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar bu arada V P N de yaptık arkadaşlar. En sonunda göstereceğiz. Biz size iki saniye, bize beş dakika. Arkadaşlar ne çıktı? Oyuncu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncu çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Şimdi şarkıyı dinleyin. Sigma. Şu an çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar.
Bitirdik arkadaşlar.
Bitirdik. Arkadaşlar beş e, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tur bitsin. Diğer oyuna geçeceğiz. <laughs> Nisa arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni tura geçtik. Hayır. Hayır. Nisa sen arkadaşlar gördüğünüz gibi başladık. Koş koş Arkadaşlar koş. Ay yanlış taraftan gidiyorum ben, malım. Hadi hadi koş koş koş. Ben gördüğünüz gibi proyum. Hadi hadi sus be. Yes tekte. Taş bu en zoru. Yes tek ikincide başardım taşı. Oha. Lan çok hemen başardım arkadaşlar. Ben neyim be? Üf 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 üf. Bu zeka oyunu arkadaşlar. Yani basacağız şey olacak. Hadi. Bir, iki, bir, iki. Tamam. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Yes.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son bir tane arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, yapamadım. Nasıl ya? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Yaptım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Döndürme. Hadi hızlı. seksen saniyemiz kaldı arkadaşlar. Yes, bunu da yaptım. Son bir tur galiba, evet. Yaptım ve bitirdim. Bitirdim arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar öbür tur için hemen sizi çağıracağım. Size iki saniye, bana beş dakika. Arkadaşlar şu an savaş çıkacak. Arkadaşlar şu an savaş çıkacak arkadaşlar. Ve ben saklanmayacağım. Savaşacağım. Milli takımımız için, ne alakası şimdi milli takım neyse. Milli, milli inancımız için savaşacağım arkadaşlar. Hadi bismillah. Hadi sopa gelsin. Delirme. Ah, yeter delirme. Oh, söylemeyi unuttum. Korumak için beyzbol sopalarını kullanmış. Tamam, öldü. Allah, canım çok az, canım çok az, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Canım arkadaşlar çok az. Kaç kaç kaç, beni takip ediyorlar hepsi. Kaç. Hepsi beni takip ediyor. Arkama bakmadan kaçacağım. Arkadaşlar biraz küfür içerebilir. Sansür de koyamadım, özür dilerim. Tamamdır. Tamam arkadaşlar, canım doydu. Doldu. Doydu dedim yanlışlıkla ya. Neyse bunu. Lan bu hala beni takip ediyor. Bu produr. Kaç. Tamam. Kovalamayı bitirdi. Seni yedim oğlum. Pi, pi, pi. Canım çok canım çok az. Arkadaşlar canım çok az.
Şunun ismine bakabilir miyim? Öldüremezsin. Hı. Öyle olsun. <gasps> Canım yine çok az, çok az, çok az, çok az. Kaç, kaç, kaç. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, ay dört, üç, iki, bir ve sıfır. Ölmedim, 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 ölmedim. Canıma bak.
Çok iyi arkadaşlar. Keyfin bu oyunun prosu yani.
Evet.
Sonunda V P N'i zaten göstereceğiz. Siz de kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar öbür tura geçtik. Aha.
Arkadaşlar olmasa bile deneyin.
Lan iki, üç kişiyiz.
Keyfin kapat, ben
Tam üç kişiyiz.
bağırma çok bir şey gelecek.
Hı. Üç kişiyiz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Nisa şeye bakabilir miyim? Guge. Dunguge dunguge.
Ki duramaz tura.
Dunguge dunguge. Ha. Nere? Kaç kişi? İki kişi. Ben girdim. Yeah, iki kişi. Bu ne? Bu ne? Gözükmüyor ya.
Bağırma çok gerek. Koca göt.
Bu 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 güzel Nisa.
Hangisi güzel?
Nisa onu yap, bak beni dinle.
Bizim bak mala gözük mal oldum. Bak sadece çok önemli.
Bak bu güzel.
Aa oldu.
Bak yaptım.
Sen nasıl?
İki kişi kaldık. Ya donguge. Ha. Ha. İki kişi. Girdim. Gihun. Gihun. Hinho neydi ismi ya? Öldü arkadaşlar ya. Bu. Hayır ya. Üzgünüm. Dur ha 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 yazayım arkadaşlar. Gitti lan. Gitti.
Kendimi.
Aha, iki kişi kaldık. Arkadaşlar iki kişi kaldık. Beyzbol sopası. Hı? Bu nasıl bir oyun? Gardiyanları eleyeceğiz. Allah. Öldüm. Arkadaşlar. Tüm gardiyanları eleyim, ne saçmaydım. Arkadaşlar bir videomuz daha sonuna geldik. Aa, V P N'i göstermeyi unuttum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi V P N nerede? Dur. V P N nerede? Neyse arkadaşlar V P N gözükmüyor. Herkese bay bay. Dur, V P N şuradaydı. Heh, gördüğünüz gibi V P N süper. Arkadaşlar ismimi de Keyfin bilmem kaçtı. Herkese görüşürüz. Abone olun ve like atın.